Fenerbahçe'de kimler gitmeli, kimler kalmalı? Transfer sezonuyla birlikte kadro planlaması serimizin ikinci ayağındayız. Bu videoda futbol yönetimi eğitiminde öğrendiğim squad mapping yöntemiyle Fenerbahçe'nin bütçesine uygun bir kadro oluşturmaya çalışacağız. Eldeki tüm oyuncuları, maaşları, oynadıkları mevkilerine, rollerine göre değerlendirip Fenerbahçe'nin nasıl elden çıkarabileceğini ve yerlerine nasıl oyuncular alması gerektiğini konuşacağız. Tabii ki aynısını Beşiktaş için de yayınlamıştık ve Galatasaray'da çok yakında gelecek. Beğeni butonuna bastıysanız kadro planlaması başlıyor. Fenerbahçe adına ilk video olduğu için Beşiktaş videosunda bahsettiğim bazı şeylerden burada da bahsedeceğim. C S'in geçtiğimiz yıllarda yayınladığı rapora göre yirmi altı buçuk ortalama yaş bir kadro için ideal yaş ortalaması olarak gözüküyor. Ancak bizde yaş ortalaması genelde yirmi yedinin altına inmiyor. Ve Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunun yaş ortalaması yirmi dokuz. Zaten Avrupa maçlarında acayip bir yaş farkı oluyordu. Yani her maçtan önce onu konuşuyorduk. Fenerbahçe ilk on biri otuz yaşındayken rakip takım mesela A Z'nin yirmi iki yirmi üç oluyordu. Burada tabii ki Tadic ve Dzeko'nun gitmesiyle birlikte birazcık rahatlayacak ama daha fazlası lazım ve bence en azından yirmi yediye inmesi gerekiyor bu ortalamanın. Bunun için de oluşturacağımız yirmi beş kişilik kadroda dört tane yirmi bir yaş altı oyuncu, beş tane yirmi bir yirmi dört yaş arası, altı tane yirmi beş yirmi yedi yaş arası oyuncu, altı tane yirmi sekiz otuz bir yaş arası ve dört tane de otuz iki yaş üstü oyuncu bulunduracağız. Burada üç kaleci ve dört iki üç bir sistemindeki her mevki için iki oyuncu belirliyor olacağız. Burada dört iki üç bir yapıyorum ama sezon içerisinde eğer Jose Mourinho kalırsa mutlaka üç dört bir iki de oynayacaktır. Bu yüzden de biraz daha versatil oyuncular lazım. Örneğin Mert Müldür gibi hem sağ stoper hem sağ bek oynayabilen ya da Oosterwolde gibi sol stoper sol bek oynayabilen ya da Oğuz Aydın gibi kanatlarda aslında etkili olup ama kanat bekte oynayabilen, hadi daha bir tane daha vereyim, Szymański gibi on numarada orta sahada da ya da sol kanat bekte de oynayabilen bazı versatil oyuncular gerekiyor. Ayrıca Süper Lig'de yirmi sekiz oyuncuyu kadroya kaydettirebiliyorsunuz. Bunların on dördünü yabancı olabiliyor. Yabancıların iki tanesi iki bin üç ve sonrası doğumlu olmak durumunda. Avrupa'da ise yirmi beş oyuncu olabiliyor. dördü kulüp altyapısından olmak üzere sekizi toplamda Türkiye altyapılı olmalı. Yani bu kurallara göre kadromuzu oluşturmamız gerekecek. Ben özellikle yirmi beş üzerinden Avrupa kadrosu üzerinden gidiyor olacağım. Buradaki kıstaslara da önem vereceğiz. Çünkü geçtiğimiz yıl Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne giderken bazı oyuncuları kaydettirememişti. Sırf bu söylediğim altyapı kuralına uymadığı için üç oyuncu eksik yazmıştı Fenerbahçe ve bunun sıkıntısını sezon içerisinde bir hayli yaşamıştı. Şu anda gitmesi muhtemel oyunculara kısaca bir bakış atacak olursak En-Nesyri'nin satışıyla büyük bir kaynak amaçlanıyor. Yine Szymański'nin de ayrılmak istediği biliniyor ama oyuncu transfer edildiğinde de ben söylemiştim. Yani iki buçuk milyon euro gibi bir maaşı var. Çok yüksek. Zaten detayına geleceğim bunun. Avrupa kulüpleri kolay kolay bu kadar gol atamayan bir oyuncu o parayı vermez diye düşünüyorum. Onun haricinde çıkan haberlere göre Livakovic, Djiku, Osayi Samuel, Becao, Kostic, Tadic, Dzeko ve En-Nesyri ayrılması beklenen isimler. Nedense bu isimler sadece yabancı oyuncular üzerinden çıkıyor. Sanırım hem burada sınır hem de haberleri yapan muhabirlerin Türklere yakınlığı etkili oluyor. Ama mutsuz birçok Türk oyuncunun da olduğuna eminim. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de mutsuz olduğu oyuncular vardır. Dolayısıyla bu isimler üzerinden en az bir kaleci, bir stoper, bir sekiz numara, bir on numara, iki tane kanat ki en azından bir tanesinin üçlüde de oynayabilecek bir kanat olması gerektiğini düşünüyorum. Ve iki tane de santrfor gerekecek gibi. Yaz boyunca gelen gidenlere göre, yeni transfer haberlerine göre güncelleme yapıyor olacağız bu seride. O yüzden siz abone olurken tek tek Fenerbahçe'nin şu anda kadrosunda bulunan kırk üç kırk dört oyuncuyu incelemeye başlayalım. Fenerbahçe'de kalede şu anda dört tane isim var. Dominik Livakovic, İrfan Can Eğribayat ve Ertuğrul Çetin şu anda kadroda bulunurken Furkan Akyüz de Karagümrük'te kiralıkta, oradan dönüyor olacak. Tabii ki kalede bir numaralı isim Dominik Livakovic. Yaklaşık bir nokta altı milyon euroluk bir maaşı var. Aynı zamanda iyi de bir bonservisle transfer olmuştu ancak yediği hatalı goller, önemli maçlarda verdiği kötü performanslarla birlikte artık Livakovic'in gitmesi konuşuluyor. Zaten az önce saydığım listede de vardı. O yüzden Livakovic gidebilir diye düşünebilirsiniz. Buradan da bence bir dört beş milyon euro en azından bonservis elde etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. İrfan Can Eğribayat ise Livakovic'in sakatlandığı dönemde özellikle bence performansıyla göz doldurdu. Bence Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olacak seviyede henüz değil ama ikinci kaleci olarak net bir şekilde burada yerini aldı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bence kadroda kalması gerekiyor. Zaten maaş da düşük. Ertuğrul Çetin ise son şansını özellikle ligdeki son maçında Hatayspor maçında çok çok kötü değerlendirdi. Bireysel hatalarla yedirdiği goller, uzun zamandır kupa maçı gibi böyle daha basit maçlarda bile çıktığında bir fark yaratamamasıyla bence net bir şekilde takımdan gönderilmesi gereken bir isim. Burada tabii ki şu var. Altyapıdan çıkan oyuncu kuralına dikkat ediyor olacağız demiştim ama Ertuğrul sırf bu yüzden kadroda bulunmamalı diye düşünüyorum. En azından bir sonraki isim Furkan Akyüz'e bu anlamda bir şans verilebilir. on dokuz yaşındaki genç oyuncu üçüncü kaleci olarak kadroda, biraz da o denensin diyorum yani Ertuğrul yerine. Dolayısıyla Furkan kadroda kalabilir ya da işte Fenerbahçe'nin ekstra bir bütçesi varsa onun yerine de bir oyuncu gelebilir. Daha sonra değiniriz. Stoper rotasyonu ise Fenerbahçe'nin gerçekten çok çok karışık. Kadro zaten şişkin, bir de kiralıktakiler de var. O yüzden önce sağ stoperlerle başlayalım. Burada Çağlar, Carlos, Yiğit Efe, Yiğit Fidan, Fayet, Becao ve sözleşmesi bitecek olan Serdar Aziz var. Serdar Aziz hakkında zaten konuşmaya gerek yok. Dediğim gibi sözleşmesi bitecek, bir yıldır futbol oynamıyor. Zaten sözleşmesi bittiği için burada eleniyor olacak. Çağlar ise benim anlamadığım miktarda yüksek bir bonservisle birlikte yatırım yapılan bir oyuncuydu. Yerli kontenjanında olduğu için mutlaka takımda kalacaktır ve zaten kolay kolay şu an aldığı maaşı karşılayacak şekilde bir takım bulunabileceğini de ben sanmıyorum Fenerbahçe tarafından. O yüzden Çağlar takımda en azından rotasyonda kalacaktır. Normalde beklentilerin yüksek olduğu bir oyuncuydu. Benim açıkçası çok beklentimin yüksek olmadığı bir oyuncuydu. Çünkü büyük takım oyununa çok da uygun bir stoper değil. Önde oynadığı zaman sıkıntı yaşıyor. Ancak yerli olması nedeniyle kadroda kalacaktır. Carlos ise geldikten sonra açıkçası bir türlü nasıl oynadığını göremedik. Çünkü geldiği gibi sakatlandı. Sonra sakatlıktan döndükten sonra bir maç oynadı ve çok iyi değildi. Derken çok da toparlanamayan bir Carlos gördük. Ancak burada da büyük bir yatırım var ki yine ben yaştan dolayı bu transferi eleştirmiştim. Bu kadar yaşlı bir oyuncuya gidip de on on bir milyon euro bonservis bağlamak bence mantıklı değildi ki yüksekte bir maaş da alıyor. Ancak artık bu transfer yapıldı ve oyuncunun satılabilitesi olmadığı için önümüzdeki sezonda Carlos kadroda kalacaktır, kalmalıdır da diye düşünüyorum. Yani dörtlü mü oynayacak, üçlü mü oynayacak ona göre performansını görüyor olacağız. Bunun haricinde Becao yine iyi bir bonservisle alınmış. Hatta bir dönem En çok para ödenen stoper oyuncusu olarak gelmişti ilk geldiği zaman. Ancak o da sakatlıklarla birlikte bayağı geriye gitti. Şu anda çok uzun bir sakatlıktan çıkıyor olacak ve nasıl satabilir Fenerbahçe bu oyuncu hiçbir fikrim yok açıkçası. Ben kadroda düşünmem Fenerbahçe yerinde olsam, ancak nasıl çıkacak herhalde ancak ücretsiz falan bırakabilir Fenerbahçe. Çünkü sakatlık sonrası bir oyuncudan çıkmak çok kolay değil. Omar Fayed ise kiralıkta aslında fena performanslar göstermedi. Yaklaşık on on bir maça çıktı. Oynadığı maçlarda hiç fena değildi. Belçika Ligi'nde kiralıktı. Ancak iki tane büyük sakatlık geçirdi ve dört beş ay bu sezon kaçırdı. Hala da sakatlığı devam ediyor. O yüzden ben oynayabileceğini sanmıyorum ama ufak bir bonservisle buradan Fenerbahçe bence çıkabilir. Eğer sakatlıktan döndükten sonra birazcık da antrenmanlara başlayabilirse yaz kampında bir şekilde hazırlık maçında falan kendini gösterip hani en azından hazır olduğunu gösterip satılabilir diye düşünüyorum. Aksi halde bir daha kiralanacaktır. Yiğit Efe var. Yine birinci lige kiralık olarak giden oyunculardan bir tanesiydi. Karagümrük'te yaklaşık üç bin dakika oynadı. Burada en çok süre alan oyunculardan bir tanesiydi kiralığa giden. O yüzden ben kadroda en azından alternatif beşinci altıncı stoper olarak kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü altyapı kontenjanına da uygun olacak ve orada altyapı kontenjanını doldurmak için Yiğit Efe'ye devam etmek yirmi altıncı yirmi yedinci oyuncu olarak Avrupa listesine yazılacak oyuncu olarak bence mantıksız değil. Yiğit Fidan içinse aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü hem Karagümrük'te hem İstanbulspor'da kiralık olarak geçirdi ve bu zamanında çok da fazla forma şansı bulamadı. Ya satılacaktır ya da bir kez daha kiralık gidecektir diye tahmin ediyorum. Sol stoperde ise biraz daha az oyuncu var Fenerbahçe'de ve Skriniar'ı da buraya dahil edeceğim. Skriniar bildiğiniz gibi devre arasında kiralık olarak gelmişti. Bir satın alma opsiyonu da vardı. Fenerbahçe bu opsiyonu kullanmak da istiyordu ancak ben de Skriniar gelirken bunu söylemiştim tam olarak. Abi Skriniar on iki milyon euro falan kazanıyor Paris Saint Germain'de. Sonra opsiyonu alsanız bile nasıl o maaşı vereceksiniz? Nasıl bu dengeyi bozacaksınız demiştim. Fenerbahçe'de şu an o noktada tıkanmış gibi gözüküyor. Biz videoyu yayınlayana kadar bir sürpriz olmazsa Ali Koç Skriniar kalitesinde dört oyuncu alacağız demesine rağmen daha Skriniar'ı kadroda tutamayacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla Skriniar'ın burada gideceğini ve ondan da bir maaş bütçesi açılacağını öngörebiliriz. Ancak normal şartlarda tabii ki o para karşılanabiliyorsa ben Skriniar'ın kalması tarafında olurdum. Yusuf ise benim burada ikinci sıraya yazdığım stoper oyuncusuydu. Zaten müthiş bir çıkış yaptı. Bu harika çıkışı özellikle üçlüde sol stoperde müthiş oynadıktan sonra Avrupa maçlarında bu kadar dikkatleri üzerine çektikten sonra Mourinho niyeyse bir anda Yusuf'u kesti. Yusuf'u çok dörtlüde görme şansımız olmadı. Ama dediğim gibi Mourinho kalsa da bence kalmasa da sezon içerisinde bu takım üçlü oynamaya yatkın olacaktır ve yine Yusuf'u orada kullanabilir. Üçlü olmasa bile dörtlüde de oyuncu oynamayı öğrenmeye başlayabilir diye düşünüyorum. Çok yetenekli bir oyuncu. İyi bir stoper olacak ve ben iyi bir teklif yani otuz milyon falan teklif gelmediği sürece bir sezon daha takımda kalacağını düşünüyorum. Ayrıca kalması da gerekiyor çünkü altyapı kontenjanına yazılabilecek ikinci, üçüncü bir isim olabilir burada Yusuf. Onu iyi düşünmek gerekiyor. Özellikle Avrupa'da hem Türkiye altyapılı hem de kulüp altyapılı oyuncular önemli demiştim. Bir başka genç oyuncu Emir Ortakaya da burada sol stoperde yazdığım isimlerden. Aslında önceki sezonlarda Kocaeli Spor ve Göztepe'de oldukça başarılı kiralık dönemler geçirmişti. Düzenli olarak oynamıştı ancak geçtiğimiz sezon içerisinde çok fazla forma şansı bulamadı. Kiralandı Belçika takımlarında. Dolayısıyla Emir Ortakaya'nın da herhalde Fenerbahçe kariyeri başlamadan bitecek gibi. Bu dakikadan sonra ya bir daha kiralanır ya da satılır. Burada kiralanıp yine yabancı bir yerde kiralanması doğru olabilir ama oynayabileceği takımı iyi bulmak lazım. Podcast kanalını takip için orada kiralıklarla ilgili daha detaylı konuşmuştum. Fenerbahçe çok fazla işte Karagümrük'e, Beerschot'a ya da işte Westerlo'ya, Hull City'ye tanıdık kulüplere çok fazla oyuncu göndermişti ve burada sadece göndermiş olmak içinden ziyade o doğru oyuncuları doğru kulüplere göndermek gerekiyor ki ihtiyaçlara göre orada oynayıp gelişsin bu çocuklar. Son stoper ismimiz ise Djiku. Burada Djiku'nun ayrılmak istemediği biliniyor. İstanbul'da kalıp da başka bir takımda oynayabilir anca gibi duruyor. Yani burada Djiku'dan Fenerbahçe çıkmak isteyecektir diye tahmin ediyorum. Özellikle Mourinho çok beğenmiyor bence Djiku'yu. Ha, Djiku'da ne olabilir? İşte bedavaya gidebilir bence. Yani maaşı acayip yüksek değil. İstanbul kulüplerinin ödeyebileceği bir seviyede. Ancak tutup da bu oyuncudan bonservis kazanabileceğini sanmıyorum ben Fenerbahçe'nin. O yüzden belki kadroda kalır ama bence dörtlü savunma üzerinden yaptığımız denklemde Djiku'ya çok yer kalmıyor. Çünkü buraya daha sağlam Skriniar seviyesinde bir tane stoper mutlaka gerekecektir. O yüzden Djiku'dan burada feragat ediyorum ve Djiku da gönderilebilirse gönderilsin tarafındayım ben. Bek bölgesi ise bence Fenerbahçe'nin en hazır olduğu bölge. Çünkü sağ bekte Osayi Samuel, Mert Müldür, Mimovic vardı. Sol bekte ise Kostic, Oosterwolde ve Levent vardı. Şimdi sağ bekten başlayalım. Osayi Samuel zaten sözleşmesi bitecek ve bir türlü maaşta anlaşılamadı. Zaten bence sağ bek için fena olmayan bir maaş kazanıyordu. Üstüne bir de sözleşmesi biterken daha fazla istediğine yönelik de haberler çıkmıştı. Sezon bitince her şeyi açıklayacağım falan dedi. Kışın da bazı sorunlar yaşadı. Hocayla da çok yıldızı barışmadı. Osayi Samuel artık bu saatten sonra gidici gibi. Mert Müldür ise ilk başta bahsettiğim gibi zaten hem sağ stoperi de yedeklemesiyle hem sol bekte oynayabilmesiyle burada mutlaka kalacak isim. O yüzden çok da fazla konuşmaya gerek yok. Yerli kontenjan zaten. Mimovic ise enteresan. Kışın transfer edilmişti. Sonra Osayi Samuel'in Avrupa listesinde olması ve orada değişiklik yapılamaması nedeniyle Mourinho kalmasını istemişti. Böylelikle Mimovic de yabancı sınırından dolayı Zenit'e kiralanmıştı ama orada hiç oynayamadı. Madem oynayamayacaktı, <laughs> lisanssız bir şekilde Fenerbahçe'de kalıp antrenmanlara çıkabilirdi. Kötü bir kiralama oldu gibi gözüküyor yine Fenerbahçe için. Ama önümüzdeki sezon kadroda olacağına şüphe yok. Çünkü çok büyük bir yatırım yaptı burada Fenerbahçe. Dolayısıyla sağ bek rotasyonunda Osayi'nin gitmesiyle iki oyuncumuz zaten belli olacak. Sol bekte ise yine benzer bir senaryo var. Kostic aslında sezonun iyi oyuncularından bir tanesiydi. Özellikle üçlü formasyonda sol kanat beki olarak Fenerbahçe'nin çoğu oyun planına, yani çoğu hücumunda etkili olan isimdi. Ancak ne bir dörtlünün sol beki oyuncu ne de bonservisi Fenerbahçe'de olan bir oyuncu. Kiralık olarak gelmişti. Yine ben de bunu eleştirmiştim geldiği zaman. E sonra ne olacak diye. Yaşlı da bir oyuncu diye. Bonservise alınmayacak. Juventus'ta Kulüpler Dünya Kupası için oyuncuyu zaten geri çağırmış durumda. O yüzden Kostic elendi ama iki tane bence idare edecek sol beki var Fenerbahçe'nin. Çünkü Oosterwolde sakatlıktan dönüyor. Bence Fenerbahçelilerin de sevdiği ve çok şey beklediği bir oyuncu. Mutlaka etkili olacaktır. Dediğim gibi sol stoperde de kullanılabilir. Aynı şekilde Levent Mercan var. Dörtlünün solunda Mourinho çok tercih etmese de Levent Mercan bence yedek sol bek olarak burada yeterli olacaktır. Tabii ki bir Ferdi Kadıoğlu bekliyor Fenerbahçe taraftarı ama Oosterwolde aynı özelliklerde olmasa da dörtlüde sol beki götürür. Hem burada sakatlığa göre bir plan yapması gerekebilir Fenerbahçe'nin. Belki ekstra bütçe kalırsa yedek bir sol bek daha düşünülebilir.
Orta sahada ise altı numaralara baktığımızda aslında sadece üç oyuncu var. İsmail Yüksek ve Amrabat kadrodayken Bartu Elmaz da kiralık olarak gitmişti. Burada Amrabat'la başlayalım. Oyuncunun bonservisi zorunlu olarak Fenerbahçe'ye geçiyor bu yazla birlikte. on iki milyon euroluk bir bonservis ödemesi olacak. Bence Fenerbahçe kalitesinde bir oyuncu değil. Yine geldiği zaman ben demiştim ben demiştim diye gitmeye başladı video birazcık ama birazcık pahalıya gelmişti ve Fenerbahçe seviyesindeki doğru bir altı numara tercihi değildi bence. Sezon içerisinde özellikle üçlü oynanan maçlarda da çok sisteme uymamasıyla birlikte eleştirilmişti. Burada bence çıkılabiliyorsa çıkılması gereken bir oyuncu ve hani sekiz milyona falan satılabilirse bence gayet temiz iş olur. Büyük bir zarar etmiş olur Fenerbahçe ama yine de çıkabilmek de bir başarı bence bu dakikadan sonra Amrabat'tan. İsmail Yüksek ise benim çok çok beğendiğim bir altı numara. Çünkü sekiz gibi de dikine de gidebilen bir oyuncu. Ancak nedense Mourinho pek tercih etmedi. Burada hoca değişikliği durumunda ben İsmail'in kesinlikle kadroda kalacağını düşünüyorum. Ama olur da Mourinho kalırsa o zaman İsmail Yüksek'le ilgili çok da fazla bir şey söylemek mümkün değil. Teklif geliyorsa satarsın. Çünkü adam resmen oynatmıyor yani. Sakat diyor, oynatmıyor. İrfan'da da konuşacağız benzer bir şey. Oynatmıyor. Ha belki İsmail de çok iyi hazırlanmıyor olabilir. Onu bilemiyoruz tabii ki ama oynatmıyor. Dolayısıyla o yüzden ne kadar mantıklı olur kalması bilmiyorum ama ben normalde yerli de olmasıyla birlikte kesinlikle tutardım ki Türkiye altyapılı aynı zamanda. Bartu da aynı zamanda yine Türkiye altyapı kontenjanında sayılıyor olduğu için bence kalabilir bir oyuncu. Tabii ki sadece İsmail ve Bartu ile altı numarayı yedeklemek ne kadar yeterli olur Fenerbahçe için bu bir soru işareti ama yani Prime İsmail olsa zaten bence yeterli olacaktır. Bartu'yu da aynı şekilde zaten Mourinho beğendiğini söylüyordu. Oynasın diye kiralık gönderildi. Bence iyi de bir performans göstermişken kadroda kalması gerekiyor diye düşünüyorum. sekiz numarada ise daha fazla oyuncu var. Fred, Mert Hakan, Zayt, Jinho ve Aziz Eren Balaban, on sekiz yaşındaki genç oyuncu. İsterseniz gençle başlayalım. Aziz Eren aslında zaten iki tane Türkiye Kupası maçında oynadığı için burada. Yani kadronun bir parçası olmayacaktır. Muhtemelen U on dokuz takımında devam edecektir. Yani burada çok etkileyen bir rolü yok. Altyapı kontenjanı B listesi için Avrupa'da yazılabilir. Zayt ise kiralık olarak Toulouse'a gitmişti ve orada neredeyse hiç süre alamadı. Hiçbir performans gösteremedi. Bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. En azından maaşı çok yüksek değil. Bence takımdan gönderilebilir. Bir şekilde gönderilebilir. Belki beş yüz bin euro maaşı ödenir. Öyle gönderilir ama gönderilmesi gerekiyor. Jinho benzer bir şekilde zaten altyapıdan çıkmış olmasına rağmen bir türlü istenen seviyeye gelmiyordu. Kiralık olarak gittiği yerde bayağı bir maç oynamış ancak sözleşmesini zaten Fenerbahçe geçtiğimiz ay feshetmişti. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye dönmeyecek. Normalde bir yıl daha sözleşmesi vardı ama dönmeyeceği için burada bir zaten rotasyona girme durumu kalmadı. Mert Hakan ise son iki üç aydır ciddi bir hastalıkla boğuşuyor ve tam buna dair detayları da bilmiyoruz. O yüzden bir yargılamada bulunmak çok doğru değil. Geçmiş olsun dileyelim. Ancak böyle bir durumda zaten futbol hayatından iyice uzaklaşmışken ben kadroda olamayacağını düşünüyorum. Normal şartlarda çok fazla sakatlanmasıyla güvenilir bir oyuncu değildi. O yüzden ben kadroda zaten tutmam. Sadece Türk diye işte bazen kaptanlık, abilik yapıyor gibi mantıklarla tutulmasını doğru bulmuyordum. O yüzden bana göre zaten kadroda yeri yok. Ama kendisi en kısa sürede umarım iyileşir ve daha iyi, daha fazla oynayabileceği bir takıma gider. Fred konusunda da kesinlikle takımda kalmasını gerektiğini düşündüğüm oyunculardan bir tanesi. Geçtiğimiz yıla göre bayağı bir düşüş var Fred'de bence bu sezon ama bayağı çözdüğü maçta önemli maçlarda vardı. Önemli performansları vardı. Fred mutlaka takımda kalması gereken ve orta sahada onun yanına nasıl bir kurgu yapılacağı düşünülmesi gereken bir oyuncu diye düşünüyorum. Onun dışında zaten çok da fazla bir şey söylemeye gerek olan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Geçelim on numaralara.
on numarada Talisca, Szymański ve Emre Demir var. Talisca zaten kışın geldi ve gelecek sezonun sonuna kadar sözleşmesi var. Oldukça büyük bir yatırımla birlikte geldi. Maaşı konusunda bazı soru işaretlerimiz var. Birazdan ekonomik boyutuna da geleceğiz ama maaşın tam olarak ne olduğu açıklanmadığı için yani yıldız oyuncu statüsünde tek başına burada Talisca kalacak gibi gözüküyor. İlk başta tempo olarak düşük başladı ancak Süper Lig'de normal bir tempoda zaten Talisca çok rahat şekilde gol atabilen bir oyuncu. Sistemi biraz bozuyor mu? Bence bozuyor. Ancak bunun üzerine bir oyuncu kurularak Talisca seviyesinde iki üç tane daha yıldız oyuncu getirerek Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olabilir. Szymański ise bence kalması gereken bir oyuncu ama on numara rotasyonu değil daha çok sekiz numara rotasyonunda olabilecek bir oyuncu. Kalması şu anlamda da mantıklı çünkü sol kanat bek olarak da oynayabiliyor dediğim gibi. Aynı zamanda başta bahsettiğim gibi yani maaşı da yüksek olduğu için hani nereye satacaksınız sorusu bence havada kalıyor. Çünkü on on beş milyon euroluk bir bonservis ödedi Fenerbahçe oyuncu için bonuslarla birlikte ve hani yirmiye falan kim alacak, oyuncunun maaşını verecek, bu konularda benim biraz soru işaretlerim var. O yüzden de takımda kalması muhtemel, bence kalabilir dediğim oyunculardan bir tanesi benim Szymański. Emre Demir ise üzerine çok fazla konuşulacak bir durum yok. Sakarya'da birazcık daha yükselen bir performansı vardı ama bence artık kendini Süper Lig takımında ispat etmesi gerekiyor. O yüzden bir daha kiralanacaktır diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe'nin kanat rotasyonunda bir hayli dolu aslında ama ne kadar dolu olduğunu tartışmak gerekiyor. Çünkü nicelik var ama nitelik konusunda bazı soru işaretlerim var. Sağ kanatta İrfan Can, Burak Kapacak, Cengiz Ünder, Emre Mor ve Arda Akgün var. Sol kanada ise Tadic, Saint-Maximin, Oğuz Aydın ve Lincoln Henrique'yi koydum. İsterseniz sağ kanatlardan başlayalım. İrfan burada bence kesinlikle takımda kalması gereken bir oyuncu. Zaten yani yeni maaş zammıyla birlikte sözleşmesi uzatıldı. Bu sezon sonunda sözleşmesi bitiyordu. Ama çok fazla oynamadı. Oynadığı maçlarda bazen çok etkili oldu, bazen hiç etkili olmadı. Kaptanlık rütbesine kadar yükselmiş bir durumdayken bu kadar takımdan uzaklaşmasını ben pek anlayamadım sezon içerisinde. Çok da eleştirdim oynamadığı zaman ama kadroda kalacaktır diye tahmin ediyorum. Burak Kapacak ise neden bu kadroda olduğu çok anlamadığımız oyunculardan. Sezon başında listeye bile yazılmamıştı. İkinci yarıda listeye yazıldı ama zaten oynamadı. Mutlaka gönderilmesi gerekiyor. Gerekirse parası verilip gönderilmesi gerekiyor. Çünkü hala bir yıl daha sözleşmesi var oyuncunun. Cengiz Ünder benzer bir durumda on beş milyon euroya gerçekten çok büyük bir paraya gelmişti. Şu anda Los Angeles F C'de kiralık olarak biraz oynuyor ama yani hala Fenerbahçe seviyesinde değil. Burada tek olumlu şey oyuncunun hala sakatlanmamış olması. Fenerbahçe'deyken sürekli sakatlanıyor. Fenerbahçe beş milyona falan çıkabilirse büyük başarı olur. Ancak maaşı yine Avrupa kulüpleri için oldukça yüksek. Şu anda biraz da bal yapmayan arı konumunda, gerçi arı da değil ama bal yapmayan bir konumda olduğu için çok kolay satılabileceğini sanmıyorum. Yani kadroda kalacaktır. Belki bir yerlere kiralanacaktır ama Fenerbahçe Cengiz konusunu nasıl çözebilir merakla izliyor olacağım. Emre Mor'da da benzer bir durum var. Aslında böyle bir iki aylık parladığı dönem oldu Eyüpspor'da Arda Turan'la birlikte ama sakatlandığı çok fazla dönem de oldu ve o da hani iyi oynadığı maçlara rağmen skor üretme konusunda zayıf kalıyor ve Fenerbahçe oyuncusu değil bence. O yüzden satabiliyorsa satılması lazım Fenerbahçe tarafından, ancak ben satılabileceğini sanmıyorum. Hem maaş olarak hem de çok sakatlanmasıyla birlikte yine kiralık olarak bir yere gidecektir. Arda da aynı şekilde kiralık olarak gittiği takımda çok fazla forma şansı bulamamıştı. O da muhtemelen tekrar kiralanacaktır. Zaten genç bir oyuncu. Sol kanatta saydıklarımdan Tadic ise sözleşmesi bitiyor. Ajax'la anlaştığı söyleniyor. Muhtemelen sezon bittiği gibi son maçtan sonra ayrılığı açıklayacak ve gidecektir. O yüzden çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten çok yaşlandı. Yaş olarak Yani takımın temposunu yavaşlatan bir oyuncu olduğu için ayrılması gerektiğini düşünüyorum ben. Her ne kadar bu kadar fazla asist katkısı vermeye devam ediyor olsa da. Saint-Maximin de enteresan transferlerden biriydi. Çünkü maaşına sekiz milyon euro vermişti Fenerbahçe. Direkt maaşını karşılamıştı. Ancak sezon başında çok fazla direkt oynarken ikinci yarı transfer dönemi derken bayağı bir kopukluklar, tekrardan Mourinho'nun en sevdiği oyuncu olmalar, sonra tekrardan kopmalar falan derken enteresan bir dönem gördük. Bence Saint-Maximin <laughs> sürecinin gerçekten Fenerbahçe'de araştırılması gerekiyor. Zaten kiralıktı ve şu anda da son haftalarda ortalıkta yok, o yüzden gidecek diye tahmin ediyorum. Oğuz Aydın ise burada üzerine oyun kurulabilecek kritik oyunculardan bir tanesi. Çünkü hem kanat beki olarak oynayabiliyor hem de sağ kanatta sol kanatta her şekilde etkili olabilen verimli bir oyuncu. Milli takımımız için de bence çok önemli, gerekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Oğuz'a Avrupa'dan önemli teklifler olduğu söyleniyordu ki Hollanda altyapısı olması bir avantaj Avrupa'da oynamak için. Ancak bence kalması gerekiyor. Ne teklif gelirse gelsin. Hani yirmi milyon falan teklif gelmiyorsa sakin olup tutmak lazım. Çünkü böyle bir yerli oyuncu Fenerbahçe kolay kolay bulamayabilir. Lincoln Henrique ise kışın Bragantino'dan dönmüştü. Hull City'ye kiralık olarak gitmişti. Acun Ilıcalı'nın takımına, orada çok fazla bir etki gösteremedi. Şimdi tekrardan bir yıllık sözleşmesi var. Nereye kiralanacak ya da satılabilecek mi bilmiyorum ama bence hani maaşının bir kısmını verip gönderilebilir. Zaten maaş çok yüksek bir oyuncu değil. Son olarak santrafor bölgesi en çok konuşulan, eleştirilen bölgelerden bir tanesiydi. Dzeko, En-Nesyri ve Cenk vardı burada. Dzeko yine Tadic'le aynı durumda, sözleşmesi bitiyor. Hala bu sezon bence bayağı etki gösterdi Dzeko. Tadic'le birlikte oynamadığı maçlarda ya da sıkışan maçlarda çözdüğü birçok sekans hatırlıyorum aslında ama tempo düşüklüğü, yaş derken artık taraftar da çok fazla istemiyor anladığım kadarıyla Dzeko'yu. Bence iyi bir kaptanlık yaptı. Sadece kötü bir döneme denk geldi ve Fenerbahçe efsanesi olabilecek bir oyuncuyken belki de birazcık şanssız bir döneme denk gelmesiyle çok da muazzam böyle omuzlar üstünde tutulan bir oyuncu olamadı. Ancak sözleşmesi bitiyor. Maaşı da yüksek. dört nokta iki milyon euro alıyor. O yüzden muhtemelen burada sözleşme bitince yollar ayrılacak. En-Nesyri konusu ise enteresan. Sezon başında çok kötüydü. Ondan sonra çok iyi olduğu bir dönem var ve o dönemde böyle Osimhen'den bile iyi mi tartışılmaya başlandı. Sonrasında tekrardan düştü. Ramazan ayı ile birlikte düştü. En-Nesyri kaçırdıkça, özellikle büyük maçlarda kaçırdıkça, etkili olamadıkça tepkiler de yükselmeye başladı tabii ki. Bence kesinlikle Fenerbahçe oyuncusu değil. Oyun tarzı olarak Fenerbahçe oyuncusu değil. Bir de verilen bonservis de çok fazlaydı ama hala satılabileceğine dair bir umut var. Yani Arap pazarında oyuncunun gidebileceği söyleniyor. Yani otuz milyona falan satılabiliyorsa kesinlikle direkt satılması lazım. Ama hani satılamayacaksa da kadroda belki alternatif olarak kalabilir. Benim o kadar negatif baktığım bir oyuncu mu? Maaşı ve verilen bonservis itibariyle evet öyle ama satılsın yani. Satılamayacaksa, takımda kalacaksa yine Fenerbahçelileri üzecektir. Ki dediğim gibi Fenerbahçe bu sezonki transfer planlamasını biraz da En-Nesyri'nin satışından gelecek paraya göre yapmaya çalışıyor. O yüzden göreceğiz. Heyecanla bekliyor olacağım. Nasıl satılır, satılabilir mi? Son olarak bir de Cenk Tosun var. Cenk Tosun benim Fenerbahçe'ye neden geldiğini anlamadığım bir oyuncuydu. Çünkü Beşiktaş'ta bile zaten alternatif olamayan bir santraforken Fenerbahçe kadro kalitesi ve yapısı olarak Beşiktaş'tan daha güçlü bir konumdayken buraya gelip maksimum üçüncü santrafor olabilir demiştim ben. Aynen de öyle oldu. Zaten çok fazla forma şansı bulamadı. Mourinho her seferinde Cenk'i oynatamadığım için üzülüyorum dese de oynatsa, oynatmak istese oynatırdı yani. Ben Cenk'in de Fenerbahçe seviyesinde olduğunu düşünmesem de üçüncü santrafor olarak burada Türk bir oyuncu olarak muhtemelen kadroda kalacaktır. Çünkü Zaten o bir nokta yirmi beş milyon euroluk maaşı şu anda çok rahat verecek kulüp bulmak da kolay değil. Kışın bir Japonya işi olmuştu. Orada kiralık limitine takıldığı için oyuncu kiralık olarak gidememişti. Belki yazın yine enteresan bir teklif çıkar ve teklif gelirse gider ama öbür türlü ben gideceğini sanmıyorum. Bu arada bu saydığım bütün oyuncuların dışında Fenerbahçe'nin bir de kiralık değil ama satılmış ve satın alma opsiyonu olan oyuncuları vardı. Onları tek tek bulması gerçekten zor olduğu için girmeyeceğim ama bazı Anadolu kulüplerinde Fenerbahçe'nin geri alma opsiyonu olan oyuncular olduğunu söylemem lazım. Tüm bu kadroya baktığımız zaman ise şu an elde nasıl bir maaş bütçesi var ve buradan sonra Fenerbahçe gideceklerin yerine nasıl oyuncular alabilir, buna dizmeye başlayalım. yetmiş milyon toplam net maaş Capology'nin verilerine göre gözüküyor. Burada Talisca'yı dört milyon euro gibi almışlar ama dediğim gibi on beş milyon euro diyen de var, beş altı diyen de var. Hiç bilgimiz yok. Dolayısıyla burada bayağı büyük bir fark var. Yani yetmiş milyon nere, seksen milyon nere, bence büyük bir fark bu. Onun dışında birçok genç oyuncunun da maaş bilgisi Capology'de yoktu. Dolayısıyla onları da bilmiyoruz. Biraz daha fazla olabilir bütçe. Burada Şampiyonlar Ligi'ne gidilemeyecekse bu bütçe gerçekten yüksek ve normal şartlarda elli milyon euroya falan inmesi lazım Fenerbahçe'nin ama Ali Koç'un açıklamaları, Skriniar klasında oyuncular getireceğiz açıklamaları bana pek de öyle olacak gibi gelmiyor. dört tane Skriniar seviyesi oyuncu demek bu bütçenin doksan yüz milyonlara kadar çıkması demek olacak. Dolayısıyla bizim de bu kadro planlamasını birazcık da Ali Koç'un demeçlerine, Mourinho'nun beklentilerine ve eldeki oyuncuların, gelebilecek oyuncuların durumlarına göre değerlendirmemiz gerekiyor. O zaman yirmi beş kişilik kadro nasıl olabilir? Oraya geçerken hala beğenmeyen varsa beğenilerinizi bekliyorum. Ali Koç'un demeçlerine göre aslında burada bayağı bir yıldız oyuncu olacak ama ben birazcık daha tutarlı bir şekilde, daha takım yapısını bozmayacak şekilde dizmeye çalışacağım. üç tane yıldız oyuncu olur diye tahmin ediyorum. Talisca yeni gelecek bir santrafor ve yeni gelecek baba stoper olabilir burada. yedi önemli oyuncu sağ kanat ve sol kanat, burada aslında onları da hani yıldız seviyesinde Leroy Sané'ler falan konuşuyor. O seviyede oyuncular olarak tercih edebilir Fenerbahçe. Yine Fred, Carlos yeni gelecek bir yabancı kaleci. İsmail ve ikinci santrafor da burada dahil edilebilir. İsmail'e şimdilik küçük bir yıldız düşüyorum. Buna birazdan geliyor olacağım. Yine ilk on bir seviyesinde olacak dört oyuncu Oğuz Aydın, İrfan Can Kahveci, Oosterwolde ve Mert Müldür olacaktır. dokuz rotasyon oyuncusu koyabiliriz burada. Mimovic, İrfan Can ama kaleci olan, Çağlar, Yusuf, Szymański, Levent, yeni gelecek bir sekiz numara, Cenk ve Bartu buradaki rotasyon isimleri. İki tane de yedek oyuncu seviyesinde daha çok az oynayacak oyuncular da Furkan'la Yiğit Efe olabilir. Şimdi bu dizdiğim oyuncularda özellikle mesela Furkan, Yiğit Efe ne alaka, niye kalıyor diyeceksiniz. Çünkü burada kulüp altyapılı oyuncu önemli. Avrupa'da olması gereken oyuncular ve ona rağmen bu dizdiğim, hani onları da ekleyerek dizdiğim durumda bile tam olarak o kuralı sağlayamıyoruz. Yaşlara göre bakalım, sonra onu da değerlendireceğim. dört tane yirmi bir yaş altı oyuncusu demiştik. Yusuf, Mimovic, Furkan ve Yiğit Efe bunu karşılıyor. yirmi bir yirmi dört yaş arasında Bartu, Oosterwolde, Oğuz, Levent var. Ekstradan yeni gelecek sekiz numaranın da ben yirmi bir yirmi dört yaş arasında olmasını ve bu sayede Fred'i yedekleyecek, aynı zamanda potansiyel satılabilir bir oyuncu olmasını uygun görüyorum. yirmi beş yirmi yedi yaş arasında Szymański, Fred, İsmail, Kaleci İrfan, sol kanat ve ikinci santrafor. yirmi sekiz otuz bir yaş arasında Çağlar, İrfan, Talisca, Fred, Carlos ve sağ kanat olabilir. otuz iki yaş üstünde ise aslında Dzeko, Tadic gittikten sonra ve Kostic gittikten sonra burası bayağı rahatlıyor. Yeni gelecek kaleci bence tecrübeli, otuz beş yaş üzerinde bile böyle Oblak seviyesinde bir kaleci olabilir. Onun dışında zaten Cenk var. Yine stoper de Skriniar kalitesinde oldukça tecrübeli bir stoper gelebilir. Yine santraforda da burada açıkçası birinci santraforun tecrübeli ve kesin gol atacak oyuncu profilinde olmasını bekliyorum. Bu şu ana kadar oluşturduğumuz kadroya baktığınızda bir tanesi genç kontenjana girmekle birlikte toplam altı yabancı var. Bu da demek oluyor ki sekiz tane daha yabancı gelebilir Fenerbahçe'ye ama bizim planlamamızda zaten altı tane transfer var. O yüzden ekstralarla ilgili de konuşuyor olacağım. Altyapıdan çıkan oyuncu kontenjanı dört tane olmalı demiştim Avrupa'da ama burada Yusuf, Yiğit ve Furkan var. Burada dördüncü bir oyuncu olarak Fenerbahçe altyapısından çıkmış ve Avrupa'da, yurt dışında güzel işler yapan Arda Güler ve Merih Demiral var. Eğer ki başkan çıldırırsa Arda Güler'i getirmesi bence zor. Kiralık olarak olacaktı zaten her türlü ama getirmesi zor. Merih Demiral olabilir. Merih Demiral'ı Suudi Arabistan'dan çekersiniz. Güzel bir maaşa ikna edersiniz. Stoper'de Merih Çağlar. Yeni gelecekte bir stoperle birlikte Yiğit Efe'yi belki dışarıda bırakarak, ki o zaman yine <laughs> altyapı kontenjanı açılıyor. Ya da bir başka oyuncuyu dışarıda bırakarak, örneğin dışarıda bırakılıyorsa Costa'dan çıkarak ya da çıkılmayarak yeni başka bir stoper almayarak altyapı kontenjanı bu şekilde tamamlanabilir. Yoksa altyapıdan gerçekten hani daha genç bir oyuncu dahil edilecek kadroya. Şimdi benim belirlediğim transferlerde şöyle bir şekilde gitmek mantıklı olacaktır. yirmi bir yirmi dört yaş arası bir sekiz numara burada rotasyon oyuncusu olarak yer alabilir. Yani yaklaşık sekiz yüz bin euro, bir milyon euro arası bir maaşa ikna edilebilecek genç potansiyelli satılabilir bir yabancı olabilir. Fred'i yedeklemek için dediğim gibi. yirmi beş yirmi yedi yaş arasındaki bir sol kanat önemli oyuncu olacaktır. Yine hala gelişimini tam tamamlamamış ama yavaş yavaş olgunluğa erişmiş üç milyon euro bandında bir maaşla gelecek yabancı oyuncu olabilir. yirmi beş yirmi yedi yaş arasındaki ikinci santrafor yine benzer şekilde, yani En-Nesyri gibi aslında onun kalmaması durumunda ama daha böyle kendini burada geliştirip aynı zamanda ligimize de uygun bir şekilde oynayacak bir santrafor olabilir. üç milyon maaşla birlikte. yirmi sekiz otuz bir yaş arasındaki bir sağ kanat, bu artık olmuş bir sağ kanat. Önemli bir oyuncu olacaktır ve üç milyon euroluk bir maaşla birlikte yabancı oyuncu olarak getirilebilir. Bunun haricinde otuz iki yaş üzerindeki bir kaleci, önemli oyuncu üç milyon euro maaşla söylüyorum şimdilik ama not düşelim buraya. otuz iki yaşının üzerinde bir santrafor, yıldız oyuncu yaklaşık beş milyon euroluk bir maaşla gelebilir. Yine otuz iki yaşının üzerinde net bir santrafor, yıldız oyuncu beş milyon euro maaşla gelebilir. Böylelikle toplamda yirmi beş nokta sekiz milyon euroluk bir ekleme olmuş oldu bütçeye ama zaten gidenlerle yaklaşık otuz beş milyon euroluk maaş bütçesi açılıyordu. Ve burada Fenerbahçe'nin o yetmiş milyonluk maaş bütçesini, hatta yetmiş seksen milyonluk maaş bütçesini yüze yaklaştıracağını düşündüğümüzde daha da büyük maaşlı yıldızlara gidilebilir. Örneğin kanatta Leroy Sané dedik. Leroy Sané'nin maaşı atıyorum sekiz on milyon euro olabilir. Böyle bir oyuncu gelebilir yani Fenerbahçe'ye. Çünkü maaş bütçesini o noktaya uçurmak istiyor anladığım kadarıyla Ali Koç ve ekibi. Aynı zamanda En-Nesyri'nin satışından ve diğer satışlardan gelecek bonservislerle de iyi bir bonservis harcamaları da yapılabilir. Bu noktada Merih'i getirip altyapı kontenjanını doldurmak dediğim gibi büyük bir iş olur. Böylece belki Çağlar'dan çıkılabilir, Diego Carlos'tan çıkılabilir ya da hepsi kadroda tutulabilir. Fenerbahçe son dönemde çünkü çok şişik kadrolarla Oynamayı da seviyor. Yani yirmi sekiz kişinin yirmi sekizinde dolduracak, hatta sığdıramayacak kadar oyuncu getiriyor ve geçtiğimiz yıllarda hep böyle bu yüzden bazı oyuncuları da yirmi beş kişilik Avrupa kadrosunda yazamaz hale geldi. Ben özellikle yirmi beşe de uygun olsun, oraya da uygun olsun diye uğraşıyorum ama Fenerbahçe yönetimi bunu ne kadar önemseyecek göreceğiz. Yani geçtiğimiz yaz pek önemsenmedi çünkü Oğuz Aydın falan kadroya yazılamadı biliyorsunuz. Ayrıca tüm bu transferlerden sonra hala bir yabancı kontenjanı açıkta kalıyor. Bartu veya Levent'in yerine daha iyi bir altı numara ya da daha iyi bir sol bek alınabilir. Rotasyondaki yatırım transferi sayısı artabilir. Burada özellikle Bartu yerine ben altı numarayı tercih ederim. Daha önemli bir mevki. Orada daha sert, kaliteli bir altı numara getirilebilir. Getirilen oyuncunun yerine oradaki Türk oyuncu da kiralık olarak takımdan yine ayrılabilir. Ayrıca planda olmayan bir İrfan, Oğuz Aydın gibi bir satış olması halinde bu yabancı kontenjanı buraya da kullanılabilir. Çünkü dediğim gibi Fenerbahçe'nin Türkiye'den yetişmiş oyuncu konusunda aslında bir sıkıntısı yok. Sadece Türkiye değil, kulüp altyapılı oyuncu da işte Merih Demiral transferi kritik olabilir. Onun yerine başka bir öneriniz varsa Avrupa kadrosu için siz de aşağıda yorumlarda zaten yazarsınız. Açıkçası normal şartlarda kadroyu koruyarak Fenerbahçe'nin devam etmesi gereken bir sezon dahaydı. Hatta bence geçen yıldan sonra bu kadar değişikliğe gerek yoktu. Ama yeni bir hoca, yeni bir oyun planı derken işte takımı hızlandıracağız dedi Mourinho ama çok da hızlanan bir takım da görmedik. Ve üstüne sürekli tek sezonluk oyuncular alındı. İşte Dzeko, Tadic zaten vardı. Üzerine işte Skriniar gibi oyuncular alındı. Yaşlı oyuncular geldi, Kostic gibi ve tek sezonluk vurkaç kadrosu çok da başarılı olamadı. Sezon ilerledikçe tempo düşmeye başladı. Dolayısıyla benim de önerilerimle birlikte biraz daha gençleşecek ama yine yıldız oyuncularını yaşlı konumlandıracak bir Fenerbahçe ben bekliyorum. Ama sizce nerelere transfer yapılmalı detaylı olarak aşağıda anlatırsınız. Burada da zaten Beşiktaş'ı detaylı olarak anlatmıştık. Süreç ilerledikçe ve transferler geldikçe eğer videoyu beğendiyseniz güncellemelerle birlikte bu serimiz devam edecek. Görüşmek üzere.